Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide Anadolu Selçuklu Devleti ile Dünya Fethi serimizin son bölümü için bugün kaydı açtık. Umarım final yapabiliriz bugün. Hedef tüm dünyayı alabilmek. Umarım başarılı olabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim. Evet, videomuza tam geçmeden önce bir şeyler açıklamak istiyorum hocam. Ee, videoyu aslında çektik ama pek içime sinmedi. Bir kısmını aldım. Yani pek bir e, zevk verdiğimi düşünmedim. O yüzden o videoyu sildim. Yine de kale falan aldık. Aynıları falan bitirdik burada. Ee, isyancıların elindeki kalelerimizi aldık. Şu an son olarak hepsini bir yerde topladık. Ee, Orta Asya Avrupa arasında bir yerde topladık. Burada dört tane devlet var şu anda. Bunları da bitireceğiz. Ee, Ruslar var. Rusları da bitirmeyi düşünüyoruz ama Ruslar değişik olmuş hocam. Yani videoda umarım denk geliriz. Rusların tarafına geçen isyancılar değil, eşkıyalar var. Ya böyle ilginç bir durum var. Ne olacak merak ediyorum. Bakalım. Şimdi yavaştan başlayalım. Kamakura Şogunluğu'nun burada mesela bir kalesi var. Buraya girerek başlayalım. Şöyle öncelikle orduyu bir burada toplayalım. Çoğuna burada buluşalım diyeceğim. Zaten kalelerin çoğu burada olduğu için ee, çoğunu burada toplasam daha mantıklı olur. Şöyle sayıyı da iyice arttıralım. Burada buluşalım diyelim. Hepsini buraya doğru bir çağıralım, gelsinler. Bayağı hepsi e, bayağı da askerler var aslında. Şimdi şöyle saldırı kalesi diyelim. Gelsinler tüm elemanlar. Ben o sıra şuradaki Moğol köyüne gitsem olur mu dedim ama bayağı da Moğollar da taraf değiştirmediği için sıkıntı hocam. Bunlar da sıkıntı çıkabile, e, çıkarabilecek derecede. Şimdi öncelikle burada Kinane'den Lahnek'e mi giriyor? İlginç. Lahnek neredeydi? Ha, şuradaydı. Tam orayı alamazlar diye düşünüyorum ama bakalım. Şimdi şöyle saldırı diyelim. Bunlar burada kampı kursun. Ben orayı saldım. Ee, Walter Tyler ile şurada Moğolların köyü var. Yetişebilirsem onunla girmeyi düşünüyorum hocam. Evet, şununla beraber girelim. Şöyle bakalım. Moğolların elinde son bir köy olması lazım. Aynılar bu defa da buraya taşındı. Evet, ilginç. Poskov'a girmeye çalışıyorlar buradaki elemanlar. Bitmiyorlar hocam. Yani en fazla bu kadar oluyor hocam. Daha fazla tüm dünya alınamaz sanırım. Olmuyor çünkü. Sürekli kaleleri alıp alıp kaybediyoruz maalesef. Bak hocam. Şöyle almaya çalışalım tekrardan burayı. Evet, yeniden o doğruya girdi bak. Savunmak. Ben neyi savunuyorum hocam? İçeride aynılardan elemanlar var. İlginç olan da o zaten.
Bayağı yoruyor. O yüzden hani e, değişik olduğu için biraz oyun burada sıkıntılı aslında. Lordların bir türlü taraf değiştirmemesi, e, hep bir yerden bir yere kale almaya çalışmaları. Bunlar beni yoruyor. O yüzden e, tam zevk veremedim gibi bu seride. Yani bu seri genel olarak pek hoşuma gitti diyemem. Bir Osmanlı serisi kadar çıkmayacak buradan. Yani o yüzden erkenden bitirsek aslında bugün iyi olur gibi. Şimdi şöyle elimizden geldiğince hızlı şekilde e, fethi falan yapmaya çalışacağız da. Yani umarım artık bugün burada sapasağlam elimizden geldiğince kaleleri alarak serimizi bitirebiliriz diyelim. Şurada da bir köy var. Gelin hocam şöyle yüzde onluk kısmı gelse aslında yeterli. Toplan. üç yüz altmış kişiyle girsem alırım aslında, sıkıntı yok. Tamamdır. Hocam ne kaldı? Kin Hanedanlığı bitti sayılır. Tekrardan şöyle bir Kin Hanedanlığı'yla da barışalım. Ee, Kamakura Shogun'un elinde son bir kale kaldı. Orayı aldıktan sonra onlarla da barışacağız. Moğolların son köyüne gidelim diyeceğim. Şimdi orada köyü de göreceğiz acaba kaç kişi var. Merak ediyorum bu arada. Şöyle artık son kaleler ya. Şunları aldıktan sonra bitiyor. Haydi hocam. Vallahi bayağı da hani seviye alanlar oluyor ya. Şimdi şöyle girsinler bunlar buraya. Hindistan'ın da bir kalesi var sanırım. Ordu saldırı emrini ver. Hocam hepsi burada toplanmış ya. Keşke en sona bıraksaydık. Neyse bunlar burada savaşırken benim o sıra şuradan kaleye köy varsa hepsini almam lazım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten tüm dünyayı almak üzereyiz bu arada. Hani devlet bırakmadık gibi. Son Hindistan devreleri kaldı. Onları da aldıktan sonra Ruslar yine bak bir köy almış. İki tane var hatta ellerinde. Tamam, gerisi de eşkıyaların elinde köyler var. Onlara da yapacak bir şey yok. Yani daha önce alırız dedim ama almak biraz zor hocam. Yani <laughs> deneyebilirsiniz, gerçekten zor. Beni bayağı yorar gibi. Şöyle geçtim hocam. Şu anda evet, burada da bayağı kalabalıklar. Şöyle yapalım, alalım bakalım buraya. Evet, savaş ilan ettiler. Savunmak diyelim hemen. Şu elemanı da alalım. Grodno'yu da aldık hemen. Hemen Kamakura ile de bir barış imzalayalım. Sonra artık Ruslar mı kaldı? Vallahi sanırım sona artık Ruslar kaldı gibi hissediyorum hocam. Aynen öyle oldu. Eşkıyalar kaleye saldırıyor bak. Oyun artık sarmıyor hocam, bir yerlere doğru evrilmeye başladı ama boka dönmeye başladı ya. Şöyle gidelim.
Tamam mıdır hocam? Başka kaldı mı? Rusların elinde köyler kaldı. Onları da aldıktan sonra bitiyor sanırım. Şöyle aşağıdaki köye gidelim. Şuraya saldıran var mı acaba? Hatta şöyle emir verelim hocam. Bir kısım buraya girsin. Valla son artık üç köy falan kaldı sanırım. Bir kısım da şuraya girsin. Hemen hızlıca halletmeye çalışalım. Bugün gerçekten de finali yaptık sayılır. Bu serimizi de bitiriyoruz. Hani şu son artık tüm dünyayı almak üzereyiz. Bu da olmasaydı bu seri gerçekten bana zevk vermezdi. Ama şu anda hepsini alabilmek hedeflerimize ulaştık sayılır. Alabilirsek tabi. Ha bu da zaten yani görevimizi yerine getirdik sayılır. İyi oldu ya. Fena sayılmaz. Şu an orayı almak üzereler. Şurayı da almışlar. Tamamdır hocam. Bitti buraya kadar. Vallahi bitti buraya kadar hocam. Şöyle bakalım. Şurada köye destek verelim. Bakalım elimizde kaç tane köy, kale, liman. Şu an dört yüz otuz iki tane var. Evet hocam. Bitti. Bitti hocam. Şurada Rusların son köyü kaldı. Moğolların elindeki son kale kaldı. Hepsi orada toplanmıştı zaten. Oraya da bir saldırı diyelim. Çoğunu da oraya yollayalım. Çoğunluğu. Vallahi bitti sayılır hocam ya. Üzerimden bir yük kalktı sanki. Osmanlı Devleti serimize de başladık bu arada. O seriye de gerekli desteği vereceğinizi düşünüyorum. Baya güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İlk bölüm olarak gerçekten iyiydi. Ee, son zamanlarda hiçbir videoda bu kadar neşeli olamadım desem yeridir. Ben nereye gidiyorum şu an? Şurada köye gidecektim. Ha neyse orayı da almışlar. Tamamdır. Mesela Ruslar şu anda şurada eşkıyaların bulunduğu çadırda kalıyor hocam. Rus ordusundan generaller bak hocam. Yani buna da yapacak bir şey yok. Oraya giremiyoruz. O yüzden daha da almamız gereken bir yer kalmadı. Son şu Moğolların köyünü aldıktan sonra bitiriyoruz hocam. Ya bilimana saldırdılar ama. Allah Allah. Şöyle yapalım. Evet oraya biraz destek yollayalım diyeceğim. Ulan ben dört yüz tane kale arasından nasıl bulacağım orayı? Evet şöyle hemen bulmaya çalışalım. Yine de erkenden bulacağımı düşünüyorum hocam. Şöyle biraz altlara doğru iniyorum şu anda. Yok hocam çıkmadı hala. Çıkmadı. Borgebi limanı, Borgebi. İn hocam in. Bura Çin tarafları geç. Abi bulamıyorum ya.
Yok hocam. Bizimkilerin hızlıca o Moğolların <laughs> köyünü alması lazım orayı kaybetmeden ki tüm dünyayı almış olalım. Şöyle hızlıca gidelim. Daha önce de e, kendi devletimizi kurup bunu yapmıştık. J üç vardı o zamanlar. O telefonla yapmıştık. Bayağı zorlamıştı. Ama o zaman da oyun bu kadar zor değildi. Hani şimdi aslında bana pek zor değil ama e, eskiden daha kolaydı diyebilirim. Evet, Hindistan yine almış bak. Hemen oraya gitmemiz lazım. Al abi hemen şuraya saldırın. Hızlıca saldırın. Bırakmayın abi bir şey. Ne var ne yok. Şu Moğolların köyüne de gidin. Bir kısmı ama şuraya dönsün lütfen. Tamamdır. Hallettikten sonra kapatıyoruz. Yeni serilere başlayacağız. Osmanlı'ya başladık. Belki Osmanlı'nın yanında bir seri daha götürebilirim. Onu da düşünüyorum ama zorlar mı acaba? Onu merak ediyorum. O konuda biraz düşünceliyim. Ee, Europa var yedide de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu şekilde ilerlemeye devam hocam. Her gün video atmaya çalışıyoruz. Umarım hani burada da bir aksama olmaz. Şu anda başarılı gibiyiz bu konuda da her gün video atma konusunda ama bakacağız hocam. Lan tüm lordlar bak burada toplanmış. Tüm hani oyundaki taraf değiştirmeyen lordlar burada. Şu anda hocam bir köyde dönebilecek en büyük savaş burada dönüyor şu anda. Bu arada bak sayılar hocam bak bir oraya geçti diye göremiyoruz şu an. Ha dört yüz doksan bak. dört yüz seksen dört az önce artmıştı. dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş. Tamam, artma durdu sanırım. dört yüz altmış bir, dört yüz elli yedi, elli dört, elli iki. Ulan biri nasıl kaçtı lan? Hemen hızlıca alalım hocam hemen. Hocam şunları da bitirelim. Ardından seriye son vereceğiz. Hepsini bir yerde... Ana, ilk defa buna da denk geldik. Evet, oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi, lanet olsun ya. Gerçekten yani gel de şimdi sövme hocam. Evet. Yapacak bir şey yok. Burada kapatacağız artık. Ciddi anlamda bak hocam. Sağ üstte bak, tuşa basıyorum ama dönmüyor. Evet. İlk defa böyle şeylere de denk geldik. Yapacak bir şey yok. Tüm dünyayı fethettik. Görevimizi başarıyla tamamladık bu seride. Bir sonraki serilerimizde artık görüşmek üzere. Serinin son videosunun hatırına güzel bir like sayısı da bekliyorum. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.